Zıp Zıp T V. Merhaba, hazır mısın? Bugün araçları tanıyacağız. İşte ilk aracımız burada. Bak, bu bir araba. Araba asfaltta gider. Sen arabaları seviyor musun? Ben bayılıyorum. Bak, burada ikinci aracımız var. Bu bir traktör. Traktör bir kara taşıtıdır. Bak, burası bir inşaat alanı. Bu da bir kepçe. Kepçe inşaat alanındaki kayaları topluyor. Traktör kayaları almak için geri geri yanaşıyor.
Yükleme tamam, gidebilirsin traktör.
Anlaşıldı kepçe, görüşürüz.
Güle güle traktör, güle güle kepçe. Sıradaki taşıtımız hazır mısın? Tabii ki de bu bir tren. Unutma, tren bir demiryolu taşıtıdır. Tren rayların üzerinde gider. Bu yüzden ilk başta rayları yerleştireceğiz. Baksana, çok güzel bir tren yolumuz oluyor. Hazır mısın? Son rayı da yerleştiriyorum. Rayları yerleştirdim. Şimdi de sıra istasyonu yerleştirmede.
Bak, tren istasyonu durdu. <laughs> Sen benim halımdaki tren yolunu gördün mü? Hadi treni biraz orada sürelim. Baksana, sanırsam tren istasyondan hareket etmek üzere. Güle güle tren. Tren gitti. Şimdiden onu çok özledim. <gasps> Bu ses de ne böyle? Aa, baksana. Bu bir helikopter. Helikopter bir hava taşıtıdır. Helikopter gel gel buraya in buraya. Bak, bu bir helikopter. Unutma, helikopter bir hava aracıdır. O uçabilir. Baksana, helikopter gidiyor. Güle güle helikopter. Sen bugünkü taşıtları beğendin mi? Ben bayıldım. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.